Diriliş Saati. Savaşa bir mızrak boyu kadar yaklaştıktan ve cephe şarkıları söyleyerek geri döndükten sonra bütünüyle içine girdiğimiz oruç ayının yayı, gündüzü geceye, geceyi gündüze getiren kudret eliyle gerilse de yaydan fırlayan ok tam hedefine varsa. Hedef nedir? Bir diriliş saati. Şimdi Dicle kıyısında tüten bir ocak, Ren kıyısında yükselen bir bacadan, akın karadan ayrılması gibi ayrılmaktadır. Çünkü birine orucun uçuşan yeşil kanatları karışmış, gözlerini bir ceylan gözünün yaşarması kaplamış, avcı hayali görüp de kaçıp kaçıp kendine dönen bir av gibi serap labirentlerinde dönüp dolaşıp birdenbire orucun zeytin altı serinliğine kavuşmuş olan İslam ülkelerinde kafaları kurcalayan, yürekleri burkan, düşleri kabus kayalarına çarpan nedir acaba? Bir çıkış noktası arama ve bir diriliş saati. Nabzını orucun tuttuğu, kalbini namazın çalıştırdığı bir diriliş saatidir. Bilinerek, bilinmeyerek, farkında olunarak, farkında olunmayarak aranan, tarihin kabrini açmak doğuda işte size bir diriliş saati. Afrika'yı aydınlatmak, Asya'yı uyandırmak, işte budur bir diriliş saati. İslam ülkelerinden yükselecek yeni bir sese Batı'nın başını döndürme saati, Doğu'nun başını döndürme saati, işte budur bir diriliş saati. Allah adının bir kere daha yükselerek ufukları ışığa boğacağı saat, Ruh Deccalının ölüm saati, Ruh Mehdi'sinin doğum saati, yeni bir çocuğun, yeni bir insanın geldiği saat ve Adam Smith, Freud, Marx insanlarının birbirine yapışarak, birbirinde eriyerek, Batı medeniyetinin can çekişme sıvısı haline geldiklerinde, ölüm meleğinin bu dünyaya mahsus olmayan bir şiddet basıncıyla fosilleştirdiği bir jeolojik tabakalaşma saatidir sanki medeniyetler için bu diriliş saati. Oruç, ruha gelen bir ilham gibi, arıya bal ilham eden bir çiçek tozu gibi, gözü çeken ateş gibi İslam ülkelerinin içinde bulunduğu çağın ruh halinde bir diriliş saatine gebe, kendi derinliğinden ve insandan bir diriliş saatini çağırmada. Kudüs'ü kurtaracak, Kudüs'ü miracına kavuşturacak bir diriliş saati.
Kıbrıs'ı, Keşmir'i, Doğu Türkistan'ı, Batı Türkistan'ı, Azerbaycan'ı ve daha nice İslam ülkesini kurtarma şuurunun belirdiği, hamlesinin başladığı saat, düşünce, edebiyat, politika, hayat tarzı, dünyaya ve ölüme bakış açısı, yoksulluktan kurtuluş alanında, kısacası bütün alanlarda kendi medeniyetimizin cevabını arayacak ve bulacak bir şahsiyetten haber getiren ilk tarihi saat, hesap saati, kitap saati, teknik bir şimşekle çarpılmış, bir yıldırımla devrilmişçesine yıkılmış bir Arap dünyasının ateşli bir medle gidip savaşın kıyısına çarptıktan sonra sessiz ve sedasız bir cezirle kendi yatağına çekilen bir Türkiye'nin bu ruh bakımından oldukça kritik anında bir ilahi lütuf olarak oruç geliyor ve bir anne gibi bizi teselli ediyor. Ruhumuzu bir çileye sokarak bizi düşündürüyor, bize bir diriliş saatini düşündürüyor. Kafaları ve ruhları kaplamış kuzguni renkteki ve kurşun ağırlığındaki batı pusundan Müslümanı arıtacak bir kımıldanış saatini düşündürüyor. Bir kıpırdanış saatini, bir kalkış saatini. Bab-ı Ali'de Sabah bin dokuz yüz altmış yedi Sütun.